Alo.
Alo, merhabalar.
Alo.
Alo.
Efendim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Ben Irina.
Anlayamadım.
Ben Irina, İstanbul'da oturuyorum.
Evet.
Normal benim mesaj atmak var, siz ben aradı sizi.
Evet, siz aradınız.
Evet diyorum, siz bana yeni mesaj atmak İsmail Bey doğru?
Evet, evet.
İsmail Bey doğru, tamam. Mesaj atmak, ben aramak. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ediyorum.
Ne iş yaparsın?
Ben burada yeni geldi. Ben normalde Rusya yaşıyorum.
Tamam.
Ben bir yıl İstanbul yaşıyorum. Bir yıl Antalya kaldı. Şimdi İstanbul yaşıyorum.
Ben de İstanbul'da yaşıyorum.
Evet, ben şimdi kafe çalıştırıyorum.
Tamam.
Yani benim baba kafe vardı, bana kaldı. Şimdi onu uğraşıyorum.
Nerede? İ- İstanbul'un neresinde?
Ben Hasan, Hasan Yurt biliyor musun?
Ne- Anlayamadım ki.
A- Ben biraz Türkçe zayıf, yani Hasan Yurt biliyor musun? Hasan Yurt, Hasan Yurt. Alo.
He, Esenyurt, tamam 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 Esenyurt biliyorum.
Benim ses anlaşılıyor mu?
Esenyurt biliyorum.
Ya ben biraz var Türkçe zayıf olmak. Eğer siz rahatsız olmak kapatabilir, problem yok yani.
Ama yok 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 yok, kesinlikle kapatma. Güzel konuşuyorsun ya.
Ya ben biliyor Türkçe, ben zaten önceden öğrendi yani.
<laughs> Güzel konuşuyorsun.
Benim baba Türk, anne Rus.
Evet evet.
Benim baba yani Adana oldu. Annem de Moskov, Rusya Moskovlu.
Moskova.
Evet, ben otuz beş yıl Spartak Moskov kaldı. Şimdi Türkiye yaşıyorum.
Ben seni çok iyi duyuyorum şu anda.
Tamam, ne güzel, ne güzel.
Ben çok iyiyim. Sen nasılsın bir tane?
Ben Allah şükür, Allah şükür ben iyi, Allah şükür olsun.
Allah'a şükür, Allah'a şükür canım benim ya. İyi, ben de iyiyim. Sesini duydum, daha iyi oldum.
Allah, Allah şükür olsun, teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim canım benim bir tane.
Sen Rusça biliyor musun?
Ya çok bilmiyorum ya.
Привет, как дела?
Yalan olmaz. He?
Привет, как дела?
Katila mı?
Привет, как дела?
Здравствуйте, пожалуйста, иди сюда.
Aa, ne güzel, wonderful. Sen biraz biliyor.
İçin e, очень красиво.
Aa, sen güzel biliyor. Sen nereden biliyor peki Rusça? Nereden biliyor?
Eskiden ya.
Peki İngilizce biliyor musun? Do you speak English?
Yok, o İngilizce bilmiyorum ya.
E sen nereden öğrendin Rusça? İngilizce bilmiyor ama Rusça biliyor.
Ben Laleli, Laleli.
Yarrağı yedik beyler.
Orada Ruslardan öğrendim biraz çat pat. Hep tam bilmiyorum ama.
Aa, sen biraz, biraz biliyor ama sen.
Hmm, очень красиво, Gatti, очень красиво, паспорт иди сюда.
O, красиво, красиво, очень tapane.
Oy, oy canım benim ya.
Sen biliyor, biliyor.
<laughs> Aşkım ya da birlikte olalım.
Risk aldım, biliyorum yaz bildiğini.
Birlikte olmayı kabul ediyor musun?
Ben birlikte ben zaten e, diyorum ben Türkiye'ye geldi, ben insan beni çok kandırdı canım. Ben arkadaş oldu, cinsellik yaşadım. Herkes bana siz nasıl diyor arkamdan vurmak yani var oldu.
Yok yok ben ben
Ben o yüzden çok üzülüyorum yani.
yok yok korkmana gerek yok. Ben öyle bir insan değilim. Tamam. Arnavutköy biliyor musun?
Biliyorum Esenyurt yakın Arnavutköy.
Evet evet evet.
Ben biliyorum o taraf, biliyorum, evet biliyorum.
Ee, gelme imkanı var mı bu tarafa doğru?
Benim benim Esen benim benim Arnavutköy demek benim arkadaş var orada Sabrina.
Sabrina Arnavutköy'de.
Evet Arnavutköy, ben ona kahve içmek geliyorum bazen öğlen yani.
O, e, gel, ona geldiği zaman bana da gel, ara beni, geleyim alayım seni.
Ben gelebilir, problem yok.
Gel bir tanem benim ya. Çok nazik, çok kibarsın ya. Yaş kaç?
Ben otuz yedi yaş.
Oy oy tam benliksin ya.
Sen kaç yaş oldu?
Ben biraz senden büyüğüm ya.
Ne, ne kadar büyük oldu?
Ee, senden on beş yaş büyüğüm.
on beş. Aa, nasıl ya, kaç oldu? Ben biraz Türkçe matematik zor yani, kaç oldu?
Sen şimdi otuz beş mi?
otuz yedi.
otuz yedi, kırk desem mi?
Evet kırk.
Senden on yaş büyüğüm, on yaş.
Aa elli yaş, ne güzel. Tamam çok güzel, uygun yani.
He, uygun uygun, uygun.
Uygun evet.
Bir tane benim ya.
elli yedi yaşında orospu çocuğu. Yuvarlaya yuvarlaya bir halletti.
Ben sana konum atıyorum. Sen var Arnavutköy'e gelmek.
Ben yok, ben gelemez. Ben bir olmaz. Hayır ben bu saat biraz ama ben istiyorum biraz arkadaş olsun. Cinsellik ben çünkü bizim için cinsellik su içmek gibi bir şey Rusya, anlıyor musun?
Tamam tamam. Bak Arnavutköy e, havalanı on beş dakika.
Evet.
Bende kalacağım.
Olur mu öyle?
Tabii ki niye?
Ama sen ev insan varsa ben gelmem. Hayır yok olmaz.
Ben, ben tekim tek. Ben tek yaşıyorum.
Allah Allah.
Ha, ben tekim ya. Sen hatta bir taksiye gel.
E, tamam ama nerede inecek? Ben havaalanı orada inecek.
Sen taksiciyi bana ver. Ben tarif edeyim gelir o.
E, tamam. Ben, o zaman ben bir, bir der beyefendi arayayım, olmazsa seni arayayım, olur mu?
Tamam olur canım. Sıkıntı yok.
E, tamam. Ben beş dakika arayacak seni.
Tamam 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 sıkıntı yok.
Tamam görüşürüz.
Tamam. Hadi görüşürüz bay bay. Bekliyorum haber ha.
Aç lan piç.
Efendim?
Alo canım.
Efendim canım.
Tamam ben o zaman şimdi ne yapmak var biliyor musun?
Hı.
Ben o zaman taksi aramak.
Tamam.
Ama senin ev kimse yok değil mi yani?
Yok yok ben, ben müsait canım, sıkıntı yok. Ben sana öyle bir şey olsa derim sana da. Müsaitim gel, sıkıntı yok.
E, tamam ben müsait olmak.
He müsaitim gel.
E, ben ne, nereye gelecek tam olarak, taksici ne diyecek?
Sen taksiciyi arıyorsun, bana veriyorsun taksiciyi, ben adres vereceğim ona.
E, tamam. E, o zaman ben e, hazırlanmak var. on dakika sonra çıkmak, taksi binmek, seni aramak, tamam?
Tamam, tamam okey.
E, tam, tamam görüşürüz.
Okey aşkım. Tamam sen taksiciyi bana ver, ben adresi göndereceğim ona.
Se- tamam sen hazırlan o zaman. Ben de hazırlanıyorum, tamam?
Tamam, tamam aşkım, tamam aşkım.
Tamam görüşürüz.
Ha, hadi görüşürüz, bay bay. Efendim aşkım.
Alo.
Alo.
Canım ben taksi bindi geliyor Arnavutköy.
Arnavutköy taksi. Ver bana taksiciyi.
E, Bir dakika efendim canım.
Taksiciyi bana ver.
Tamam bir dakika. E, beyefendi.
Tamam.
Beyefendi ben adres için.
Ha tamam abla. Alo buyur abi.
Abicim Arnavutköy'ü biliyor musun?
He biliyorum abi.
Evet.
Otogarın o tarafları mı diyorsun abi sen?
Taksi.
Şey havalimanı, havalimanının o taraflarını mı diyorsun abi?
O, o, o anlam. E, evet evet havalimanı bu Taşoluk polis karakolunu.
Tamam abi, oraya bir yirmi dakika yolum var benim. E, abla sen arasın o zaman, varmaya yakın sen tarif edersin abi.
O anlamadığı için ben sana tarif etmek zorundayım. Şey birader.
E,
Kime şey yapsan şey yaparsın, tamam.
Buyur abla.
Alo canım söylediysen taksici abi.
He he söyledim, ben şimdi bekleyeceğim seni, tamam.
E, tamam tamam o zaman sen ne yapıyor peki?
Ben, ben şimdi dışarı çıkacağım seni almaya. Sitenin dışına çıkacağım.
E, tamam canım tamam. E, siz bir dakika siz beyefendi biliyor yer.
Tamam ben adres.
Abla ben yani tam orayı bilmiyorum aslında, yalan söylemek gibi olmasın.
E, nasıl gidecek o zaman?
Abi bana şey tarif eder, merak etmeyin siz.
He he merak etme sen sıkıntı yapma.
Alo.
Sen sıkıntı yapma, taksiyi ben tarif edeceğim yolunu.
Tamam canım telefon açık kalsın konuşalım ben çünkü biraz çekiniyorum.
Tamam. Yok yok çekinme, ben şimdi taksiye tarif edeceğim, tamam.
Tamam sen ne yapıyorsun şimdi canım?
Sıkıntı yapma. Şimdi ben hazırlanıp dışarı çıkacağım.
Seni kaç dakika sonra arayayım bir?
Ben iki dakika sonra oradayım ya.
O zaman ben iki dakika sonra arayayım seni tamam?
Tamam. Tamam tamam sıkıntı yapma.
Tamam görüşürüz.
Ha, rahat ol sen, rahat.
Tamam ben biraz canım alo.
<laughs> Sıkıntı yapma tamam.
Ben biraz adam bana bakıyor biraz ben korkuyorum.
Yok korkma sen, ben misafirliğe gidiyorum ben de.
Tamam çünkü ben biraz açık giyinmek var ya o yüzden korkuyorum.
Hı, tamam sen hazır sıkıntı yapma.
Arayacağım ben seni aç tamam mı iki dakika sonra?
Tamam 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 tamam.
Tamam görüşürüz.
Hadi.
Efendim tamam.
Alo.
Efendim.
Ne yaptın canım, çıktın?
He?
Ne yaptın canım, çıktın mı diyorum.
Ben şimdi yola çıktım da sizi bekleyeceğim yolun ağzında.
Tamam, sen nerede bekliyor yani, ben ne diyeceğim adam taksici?
Ben söyleyeceğim artık şeye, tek, e, taksiciye, tamam mı? Sıkıntı yapma sen.
E, tamam bir dakika canım, bir dakika abi. Abi.
Efendim abla.
E, ne, e, ne zaman yani, kaç dakika sonra orada olmak?
Efendim abla anlamadım.
Kaç dakika sonra orada olmak? Kaç dakika sonra?
Abla yani bir on iki on üç on dört dakika sonra orada oluruz büyük ihtimal. Havaalanıysa eğer ki on iki on üç dakika bir zamanımız kaldı yani.
Alo?
Efendim canım, dinliyorum.
Canım diyor yani on üç on dört dakika orada olmak var biraz.
on, on, on dakika sonra buradasın, on dakika sonra, tamam mı?
Evet öyle diyor yani. Tamam canım, sen ne yaptın?
on dakika, on, on dakika sonra.
Sen çıktın şimdi dışarı.
Ben şimdi otobanın kenarına çıkıyorum, tamam mı? Yolun kenarına çıkıyorum.
Evet.
Buradan alacağım seni, tamam mı sen? Rahat ol, şimdi on dakika sonra buradasın.
Sen beni yarı yolda bırakma hiçbir zaman. Ben hep görüşmek var seninle.
Olur mu, olur mu canım, ben seni bırakır mıyım daha bu saatten sonra?
Evet evet.
Tamam canım.
Ben bir de arka oturdum bilerek ben alo.
Tamam, iyi yaptın, iyi yaptın. En güzelini yaptın.
Ben ne korkuyor biliyor musun canım?
Hı.
Ben biraz sessiz konuşuyor, ses geliyor sana.
Hı hı.
Ben arka oturdu, bu adam biraz yaşlı diyor bana onu oturabilirsin.
Ne diyor?
Onu oturabilirsin dedi bana, ben yok dedim.
Yok yok. Yok, iyi yapmışsın, iyi yapmışsın.
Ben biraz kısa giyindi, bacak gözüküyor herhalde ondan yaptı.
Tamam bir tane. Sıkıntı yapma.
Peki sen nasıl söyleyeyim? Ee, sen e, ben biraz heyecanlıyım biraz aslında.
Korkma. Anlayamadım ki ya.
Ben bu arada ben bir de benim kordon var baylatmak, sen içime boşalabilirsin benim.
Rüzgar. Tamam, tamam, sıkıntı yok. E, tamam.
Tamam canım tamam. Ben biraz ama istiyorum içime boşalacaksın tamam.
Tamam, sıkıntı yapma. Yoruldum, rampa çıkıyorum.
Ay canım sen rampa çıkıyor.
Hı hı.
Ne güzel. Ama nefes nefes kaldı, ne oldu canım?
Çok esiyor, rüzgar var, sesini duyamıyorum.
Benim ses biraz araba sesi de geliyor yani. Ben duyabiliyor musun beni? Alo?
Araba şey, hava, benim araba havaalanına gitti ya.
Evet.
Havaalanı beş on dakika ben. Tamam canım.
Ay ben sana kıyamam canım, sen çok nasıl diyor, sen çok yoruldu.
Yorulmadım, yorulmadım.
Sen direkt havaalanı mı gidiyor?
Yakın yakın. Oy. Sana sarılacağım, yorgunumu alırım ben.
Sen direkt sen direkt havaalanı mı gidiyor canım?
Yok, havaalanına gitmiyorum canım. Ben burada yolun ağzında seni bekleyeceğim.
Abla varmak üzereyiz ha. Abiye söylersin beş dakika sonra havaalanındayız.
Efendim?
Abiye söylersin abla beş dakika sonra havaalanındayız.
Tamam anladım kardeş, duyuyorum sesini.
Anlamadı ben siz ne diyor yani?
Diyorum ki abla beş dakika Türkçe biliyor musun abla sen?
Ben biraz biliyorum.
beş dakika sonra havaalanındayız yani. Abiye söylersin hani beş dakika sonra oraya varmak varmak.
Beş dakika sonra oradayım diyor.
I come for to, I come, I come for to havaalanı.
E, anladım, beş dakika sonra havaalanına gideceğiz, doğru?
Evet abla evet.
Beş dakika sonra oradayım diyor. Beş dakika sonra oradayım diyor.
Efendim canım?
Beş dakika sonra oradayım diyor. Merak etme diyor.
Ha tamam tamam yani az kaldı değil mi yani?
He he, az kaldı.
Ha, tamam canım.
Duyamadım ki.
Abla istiyorsan gel öne otur yani. Onda daha iyi, daha rahat olursun.
E, ben istemiyorum, hayır. Teşekkür ediyorum. Alo.
Efendim canım.
Tamam canım. Yok bir taksici bir şey dedi o yüzden.
Bir şey mi diyor taksi sana?
Bana diyor ki, bana diyor ki ona otur istiyorsan. Duymuyor musun?
Ne diyor?
Ona otur diyor istiyorsan.
Ya siktir gitsin tamam.
Ben yok dedi.
Öyle bir şey yok. Öyle, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Ben yok dedi canım zaten, neyse boş ver. Hemen sen gel de yani lütfen.
Sen, sen taksiciye ver telefonu.
Efendim canım?
Taksiciye ver telefonu.
Bir dakika bir dakika.
Ben yol, yolunu al.
Abi, abi bakar mısın?
Abla bir dakika araba kullanıyorum lütfen.
Efendim abi.
Efendim, efendim ne oldu?
E, efendim dinliyorum.
Biz abiye söylersin biz şu an havaalanına geldik. Havaalanının oradayız.
Havalanın neresinde?
Nerede biz şu an, nerede? Havaalanı geldik. Canım biz havaalanı oradaymışız şu anda.
Havalanda ne işin var abi senin ya?
Benim arkadaş diyor havaalanı ne iş var?
Abla siz demediniz mi bana? Sen dedin ya bana hava, havaalanı.
Ya ver bana, ver bana şu adamı ya.
Havaalanı demedin mi abla sen bana Arnavutköy?
E, tamam ben dedi ama sana kocam başka bir şey söyledi yani.
Abi.
Niye buraya götürdün sen?
Ya ver, ver, telefonu ona ver telefonu.
Telefonu bir dakika bir dakika telefon alır mısın lütfen? Ben biraz Türkçe zayıf konuşamıyorum. Telefon bir dakika. Alın buyurun.
Alo.
Alo efendim abi.
Abi sen te- havalan ne işin var ya sen?
Bana şey abla dedi yani havaalanı diye.
Yok havalan olur mu ben sana söylüyorum abi. Taş yoluna geleceğiz.
Tamam abi de ben nereden bileyim yani abla dedince bana ben de öyle şey yaptım.
Abi ben sana demedim mi? Sen boşu boşuna havalana götürüyorsun bayanı ya.
Tamam abi o zaman ben burada indirim. Şey kendisi başka taksiye binsin o zaman.
Yahu
Abi benim şu an benim müşterim de arıyor, benim gitmem lazım yani.
sen, sen, sen şu anda havaalanında mısın?
Nasıl yani? Ben havaalanı dedim de ama benim kocam başka bir şey söyledi.
Tamam da ablam sen bana demedin mi havaalanı diye. Ben de ona göre şey yaptım yani. Durağa da haber...
Ama ben sana dedi havaalanı dedi ama arkadaş başka bir şey dedi yani.
Tamam da abla sen bana dedin ki en son havaalanı, ben de getirdim yani abi. Abla bana şey dedi havaalanı dedi ya o yüzden.
Ya Kardeşim sen şey havalana çık, şeye gel bu.
Abi ben orayı bilmiyorum işte.
He efendim.
Tam beni şimdi duraktan da aradılar. Benim gitmem lazım. Ben ablayı burada indiririm. Buradan başka bir taksiye binsin.
O, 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 orada, oradan bir taksiye bindir, taksici bana ver. Tamam.
Benim buranın konum bilgisi yok abi, o yüzden yani.
Tamam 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 tamam.
Abla sen şimdi abiyle konuştum. Sen başka taksiye bineceksin abla. E orada sen söylersin yeni taksiye.
Ama tamam, nerede taksi bulabilirim?
Tamam şey.
Havaalanının içine girersen abla.
E tamam, sen beni götür havaalanı içi.
Ben giremiyorum abla. Benden ücret alıyorlar girince. Yani benim girmem yasak.
Bak bak bak. Bakar mısın bir
Ben havaalanı taksicisi değilim. Benim girmem yasak. Seni burada indirmek zorundayım.
Nasıl yani?
Bakar mısın birader?
Ne aşkım alo.
Abi ben dinliyor musun canım?
Beni yol kenarında bırakacaktır. Ben havaalanı taksici değilim, giremem yani.
Abla sen bizim yönetmelik var ya abla, o yüzden ya.
Sen neredesin? Sen tam, tam hava, havalan neresindesin? Havalan neresindesin?
Ben tam girişin oradayım abi ama içeri giremiyoruz şu anda.
Havalan girişinde indir orada yolun ağzında ta, bir taksiciye binsin gelsin.
Abla seni burada indiriyorum. Ben abi dedi bak, abiyle de konuştum. Al telefonu abla.
E ben burada taksici yok. Nereye? Sen bana içeri götür o zaman. Taksi yok burada. Ben burada tek başıma bekleyeceğim. Karanlık burası.
Abla benim yapabileceğim bir şey yok. Ben içeri giremiyorum şu anda.
E tamam, indir beni o zaman. Canım. Alo.
Efendim canım dinliyorum seni. Oradan bir taksici...
Ben burada kapı önünde iniyorum.
Ta,
Havaalanı kapı önüne iniyorum.
tamam havalan kapısına in, taksiciye bana ver, tamam mı? Taksici el, el et oradan. Taksiciye ben para vereceğim, onlar bir...
Gidecek ama yani bu gidecek ama taksi yok. Ben burada bekleyeceğim tek başıma.
Ya Allah kahretsin ya, Allah kahretsin.
Ne kadar borç bizim bizim borç ne kadar?
elli euro abla.
Nasıl yani? E sen bir dakika, elli T L. elli T L buyurun.
Yok abla elli euro, elli euro.
elli lira, elli lira.
Nasıl elli euro?
Türk, Türk elli lirası.
elli T L değil mi beyefendi, buyurun.
elli T L, elli T L.
Yok abla eksik verdin ya. elli euro tuttu toplamda. Bak yukarıda yazıyor abla. elli yazıyor abla.
elli T L.
Nasıl yani? Türk lirası vermeyeceğim ben size.
Yok abla elli euro tuttu, elli euro.
Aşk ne diyorsun?
elli, elli, bak, alo.
Bak canım elli euro diyor, beş yüz T L olmaz yani sen.
Ya ne elli eurosu ya, bırak, bırakın Allah ne elli eurosu ya. Esenyurt'ta burada elli, elli euro çıkar ya.
Beyefendi ben tamam, ben biraz Türkçe zayıf ama sen beni kandırmak çalışıyor. Ben polis ararım böyle yaparsan.
Yok abla sen beni yanlış anladın. Bak yukarı bak abla taksimetreye. Bak burası abla bak elli yazıyor.
Bak, versene bana o adamı. Versene bana o adamı.
elli, elli yazıyor abla. Bak elli elli bak elli abla.
E tamam elli yazıyor ama Türk lirası değil mi o? A, Türk lirası.
Versene bana. Alo, alo.
E tamam da abla yani şimdi elli euro normalde. Yurt dışından gelenlere elli euro.
Bir dakika bir dakika.
Abi elli, bu yurt, a, versene bana şu şeyi ya. Alo, bayan.
Buyurun buyurun bir dakika.
Ya abla benim başka...
Versene bana.
Abla ben ekmeğimdeyim, bu saatte çıktım, ikide bir başkasına veriyorsunuz. Benim elli euromu verin ben gideyim lütfen ya.
Ya bir dakika alır mısın? Ben biraz yabancı konuşamıyorum. Benim kocam konuşacak. Alo canım.
Bak bir dakika ver. Ver, ver, ver adamı ver, adamı ver.
Al bir dakika.
Efendim abi.
Abi sen Esenyurt'tan buraya nasıl elli euro alabilirsin ya?
Abi normal taksimetre bu şekilde yazdı. Ablaya da gösterdim yani.
Abi kurban olayım, kurban olayım. Alamazsın o parayı ya. Mümkün mü ya?
Abi ben de ekmek davasındayım ben.
El, elli, el, o, o, o bayan Esenyurt'ta oturan bir bayan, tamam mı? O yurt dışından da gelmiyor, oradan da gelmiyor.
Abi ben onu bilmiyorum. Bana şimdi ben taksi durağında çalışıyorum.
Ya bırak, bırak, tamam, çağırsın polisi çağırsın, bırak. Çağırsın adam polis.
Yok abi ne gerek var? Ben de ekmeğimde bir insanım. Ne gerek var abi ya?
Yok, Esenyurt, Esenyurt'ta seni yazan en fazla elli, elli lira bir para.
Tamam abla tamam. Sen bana abla sen sen bana yirmi beş euro ver abla, ödeşelim biz seninle.
Nasıl yani yirmi beş euro, neden iki yüz elli T L para veriyorum ben sana?
Yok yok öyle şey yok.
Sen beni yabancı görüyor diye benden fazla para almaya çalışıyor.
Ya sana bir şey soracağım kardeşim ya. Bu Esenyurt'tan bu adama diyorum ki taksiciye şeye getir diyorum. Şeye götürüyor. Ee, havaalanına götürüyor bayanı.
Ben nasıl oluyor yani?
Şimdi elli euro para istiyor şimdi. O, var mı öyle bir şey? Abi bak şu anda benim yanımda taksici var. Hemen bayanı taksi, bak polise çağırtırma.
E, tamam abi ben bir şey demiyorum. Abla sen bana yirmi beş euro ver ödeşek abla.
Abi nasıl yirmi beş euro ya? İnsaf var ya. İnsaf, biz de taksilik yapıyoruz ya.
Ben olmaz, hayır.
Esenyurt, Esenyurt'tan oraya yazsa kaç para yazar?
Abla tamam sen bana bak ben diyorum normalde e, orada bak elli yazıyor abi bak e, abla bak elli yazıyor bak.
elli lira yazar. Yazsın yüz lira yazsın. Ya yanlış yere götürmüş adam. Daha dolaştırmış, tamam mı?
Abi. Abi bak ben ablaya da gösteriyorum elli yazıyor.
Esenyurt.
Tamam elli yazıyor orada, taksimetre elli yazıyor ama bu Türk lirası, euro değil yani.
Yok abla orada para birimi gözükmüyor ama.
Ya yanlış götürmüş taksi. Ya sen bir şey, bir şey değil. Sana sadece fikir olsun. Yanlış yere götürmüş. Heh. Yok olamaz şey, olamaz öyle şey.
Ama bak orada elli T L yazıyor ama.
Yok abla elli euro da bak ben abinin hatırına yirmi beş euro versin de ben gideyim abla ta, beni duraktan çağırıyorlar yani. Bir benim ücretimi verin de abla ben de ekmeğimdeyim yani.
Ya ben bak polis arayacak böyle yaparsan yani. Nasıl yirmi beş euro tutabiliyor yani?
Abla normalde elli euro tuttu ben sana yirmi beş diyorum ya.
Benim kocamla konuşur musun? Alo kocacığım.
Baksana canım. Alo.
Efendim abi. Efendim abi.
Abi, abi ben şimdi taksiciye konuştum, böyle bir şey olamaz diyor ya. Yanlış yere götürmeseydi diyor, tamam mı? Şimdi taksici arkadaşı durdurdum ben. Havalan taksisi. Olamaz diyor. Öyle bir şey olamaz diyor ya.
E tamam abi o zaman bana o zaman versin hanımefendi yirmi euro versin bari abi.
Versene bana bayanı.
Al abla bak abi seni istiyor.
Canım.
Buyur canım.
Var mı üzerinde yirmi euro?
Ya var da beni kandırıyor ama ben beş dakika yol geldi iki yüz elli T L para veriyor ama yani bu kazıklık yani.
Yok yok. Sen bak bak senin üzerinde elli lira var mı? elli lira, elli lira, nakit elli lira.
Abla bak ben sana bir şey diyeyim mi abla?
Türk, Türk lirası var mı?
Efendim sen ne diyor ama sen terbiyesizlik yapıyor.
Tamam abla sen ne yap biliyor musun? Sen abla telefonu kapat istiyorsan ben senden ücret almayayım istiyorsan.
Ne demek istiyorsun? Nasıl yani? Alo? Alo canım şuna bir şey söyler misin?
Canım sen
Diyor ki bana senden ücret almam bir şey olmaz. Biz görüşelim ondan sonra diyor.
baksana sen elli, elli lira var mı? elli lira Türk lirası.
Ben eskort değilim beyefendi, sen ne konuşuyor?
Yok abla kulak kabarttım da biraz hani dedim ücretli görüşürsen ücret almama gerek yok yani normal iş yaparız.
Sen nasıl konuşuyor böyle? Alo?
Ulan siktir git amını sikerim sen taksici gibi ha.
Alo canım şuna bir şey...
Takip ediyor lan.
Bir dakika ben kocama vereceğim.
Yok abla vermene gerek yok. Ben insan gibi söyledim, paran yoksa dedim hani sen herhalde eskortsun abla ya dedim, o işimizi öyle hallederiz.
Alo. Alo. Alo.
Sen nasıl konuşuyor böyle orospu çocuk?
Taksici.
Sen nasıl konuşuyor orospu çocuk?
Taksi bana ver bana. Bana ver o şerefsizi bana.
Abla yok, sakin ol abla, niye küfür ediyor ya? Sen abla sakin olur musun lütfen?
Bana ver onu. Bana ver bana.
Sen nasıl konuşuyor orospu çocuk? Ne demek ödeme yok, başka şekilde ödeme var. Bir dakika canım, bir dakika, nasıl konuşuyorsun sen?
Ya bana ver.
Abla sen beni yanlış anladın.
Ya taksici bana ver.
Ben kulağımı kabarttım da biraz yani dedim herhalde paran yoksa başka bir şekilde sen de eskortsan yani ben de yaşlıyım ya biraz, o yüzden dedim abiden sonra benimle görüşürsün diye.
Sen nasıl konuşuyor? O benim kocam kocam orospu çocuk.
Baksana o adamı bana ver, adamı bana ver. Alo, alo adamı bana ver adamı.
Tamam canım, alır mısın lütfen?
Ver, ver bana, bana ver bana.
Efendim abi.
Sen nasıl konuşuyorsun lan kadına karşı?
Ben bir şey demedim ki abi, ben dedim hani yardımcı olayım yani hanımefendiye.
Ekoskort, mekoskort gitti adamdan sonra benimle ol diyorsun bayana. Var mı böyle bir şerefsiz lan?
Yok abi sen beni yan ben bırakayım da benim.
Ulan sen benim yanıma, haburaya benim yanıma gelsen var sen ben kemiklerini kırarım lan haburada. Kemiklerini kırarım ha. Beni buraya getirme bak ha.
Abi. Abi o zaman ben e, paramı versin ben gideyim abi, sen beni yanlış anladın ya.
elli, elli lira hakkı var. elli lira ver git, gitsin. Siktir o git. Ben o şeyden havalanda parasını.
Tamam abi ben tamam gidiyorum abi, tamam bir dakika ver abi.
Ha, po, po, polis, polis çağırıyor benim telefonum
Sen.
Tamam canım tamam, elli T L kabul ediyor galiba, bekler misin?
benim
elli T L tamam.
Sikerim onu mezarına ya.
elli T L tamam canım, elli T L.
Ha, ver, ver elli lira ona bir taksiye bin habere yoksa ben
Abi tamam ben elli T L alacağım abi, tamam mı? Ee, bak sana normalde abi bak yanlış anladım, sen beni ekmeğimden ettin bugün de.
elli T L siktir git.
Ben ablayı bırakıyorum elli T L alıyorum mesela.
Ulan siktir git siktir git bak seni iki dakikada alırım bak. İki dakikada aldırırım seni bak. Aldırırım oradan aldırırım.
Ya abi ne öyle konuşayım, ben de burada taksicilik görevimi yerine getiriyorum, parayı eksik alıyorum abi.
Sen terbiyesiz, sen terbiyesiz şerefsizin tekisin tamam mı? Seni hakkında şikayet edeceğim. O bayanı ver de taksi numarasını alsın dur.
Abi o zaman tamam ben elli T L alıyorum, tamam mı abi?
Ver, ver bayanı bana ver bayanı bana.
Abi bak elli T L.
Efendim canım.
O taksinin plakasını fotoğraf çeksene.
E, fotoğraf çekeyim.
Tamam abla niye çekiyorsunuz ya?
Ha ha o tak, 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 taksinin plakasını çek, plakasını çek bana. Tamam.
E, tamam bir dakika bir dakika.
Ha plakasını plakasını çek.
Bir dakika telefon istiyor, telefon istiyor.
Abi ben ben elli T L alıyorum abi, gidiyorum tamam abi.
Ha. Ya sana o taksi plakasını çeksin ben sana aldıracağım şimdi.
Yok abi ne gerek var ya. Tamam abi o zaman ben sana bir şey diyeceğim. Ben elli T L alıyorum abladan, yalnız bir şartım var abi.
Ha.
Bir postana seni götünden sikeceğim. <laughs>
Ulan kitapsızlık yapma, kitapsızlık yapma kardeşim.
İsmail ne yapıyorsun lan İsmail?
Ulan şerefsiz ben sen nerede tanıyorum beni sen?
Geçen geldin ya bana ta Avrupa yakasından karşıya geçtin ya benim için. Travesti ben, travesti on dokuz santim yarraklı.
Ulan şerefsiz seni, seni, seni şerefsiz, şerefsiz.
Lan gene yollara çıktın gecenin bir saatinde. Lan taksici falan yok, yanımda karı da yok, o saat taklitleri ben yaptım, senin kafanı sikeyim, bu iki oldu.
Ananın amına koyayım senin ya.
İsmail sen ama hep kandırılıyorsun, böyle olmaz canım.
O, oraya... He?
<laughs> İsmail bebeğim nasılsın, iyi misin? İsma
Ya bırakın arkadaş ya, siz var ya siz var ya çok terbiyesiz bir insansınız biliyor musunuz?
İsmail Bey senin kafanı sıkayım ben.
Ben de senin kafanı sikeyim hadi amına koyayım.
İsmail dayı.
İsmail bir tuhaf adamdır, üç kuruş için hesap sorandır. Uyanık geçinir ama yalandır, tüm mal varlığı cebinde olandır. Liseyi altı senede bitirmiş, cin gibi çocuk bizim İsmail. Neden bu kadar acele etmiş?
Açtı sikeceğim şimdi.
Aklımı seveyim lan.